Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَهَٰذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ مُصَدِّقُ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَلِتُنْذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Sadakallahul azim.
Yüce Allah ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Bu Kur'an kendinden önceki kitapları tasdik eden Mekke halkını ve çevresindeki bütün insanları uyarman için indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Ahiret gününe iman edenler bu kitaba da iman ederler ve onlar namazlarını da muhafaza ederler.